Sevgili takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Ayanoğlu Gayrimenkul bugün Güre'de. Sizlere site içerisinde altı tane müstakilden oluşan çok keyifli müstakillerimizden bir tanesini tanıtacağım. Ön tarafında küçük havuzu olan, güzel geniş peyzaj alanları olan, ön tarafında hemen e, park alanları olan gayet güzel müstakilimizin içerisine doğru geçiş yapalım. Hatta geçiş yapmadan önce e, arsa payımızdan da bahsedelim. Burada e, kişiye özel iki yüz elli metrekare bir arsa kullanım alanı var. Gayet güzel. E, altmış beş metrekare taban oturumlu, iki yüz metrekarede kullanım alanına sahip gayet güzel villamız. O zaman içeriye doğru geçiş yapalım. Detayları isterseniz video içerisinde anlatalım. Villa içerisinde anlatalım. Fiyatını da hemen söyleyeceğim. Giriş kapımızdan itibaren ahşap tonlarının kullanıldığını görüyoruz. Antrasit tonlarda da bir kapı girişimiz var. İlk katımızda bir odamız var. Bu gayet güzel. Merdiven altında şöyle bir depolama alanı bırakılmış. Bu da gayet yeterli olmuş. Buraya bir vestiyer de istediğiniz tarzda, mobilyalarınıza uygun tarzda bir vestiyer de yapmak tamamıyla sizin özgürlüğünüzde. Giriş kapımızın hemen sağ tarafına geldiğimiz zaman burada on üç metrekarelik bir oda bizi karşılıyor. Kaz Dağları'nı görebileceğimiz bir pencere, elektrikli monoblok panjurlarımız da var. Hemen giriş katımızda yine bir e, banyo V C'miz var. Daha doğrusu burası yarım bir banyo, sadece V C alanı var. E, yanlış bir bilgi vermeyelim. Evet, giriş yaptığımız zaman salonumuza hemen şöyle sol tarafını göstermek istiyorum. Burada bir T V ünitesi bırakılmış, dolap kullanılmamış. Belki böyle kullanmak istersiniz. Belki de e, size mobilyalarınıza uygun bir dolap kullanırsınız diye düşünülmüş açıkçası. Hemen burada bir ada mutfağımız var. Gayet güzel. Burada e, kapakları pencere, şey, pencereleri temizlenen çekmeceleri var. E, baktığınız zaman da bir ankastresimiz boş marka olarak kullanılmış. Dolap alanımız bırakılmış. Güzel, keyifli. Şimdi mutfak alanından direkt e, havuzun olduğu tarafa doğru çıkış yapabiliyoruz. Buradan direkt havuza doğru çıkabiliyoruz. Salon kısmından da baktığınız zaman sürgü kapıyı direkt bahçe alanına geçiş yapabiliyoruz. Şimdi bahçemizin gayet geniş olduğunu zaten söyledik. Evin etrafında dönüyor. Orada da bir endişemiz yok. Buraya da şezlong alanlarımızı atabileceğimiz bir yer bırakılmış. Şimdi diğer villanın sırtı buraya dönük olduğu için mahremiyet alanında da herhangi bir problemimiz yok. Üst kata doğru çıkalım. Detaylara devam edelim. Evimizin birinci katına geldiğim zaman trabzanları da merdivenleri de ahşap olarak tasarlandığını görebiliyoruz. Aralarına da ince led aydınlatmalar verilmiş. Gayet ideal olmuş. İlk odamıza geldiğimiz zaman bir aşağı kattaki gibi bir oda. Burası on bir metrekare. Böyle tam boy bir cam bırakılmış pencere, yarım Fransız balkonu var. Gayet güzel spot led aydınlatmaları da mevcut. Hemen buraya geldiğimiz zaman evimizin ortak kullanım banyo V C'sine geliyoruz. Duvardan duvara bir duşakabin siyah tonlarda kullanılmış. Yine antrasit tonlarda gayet geniş bir evyeye sahip. Ee, güzel.
Hemen bu tarafta evimizin arka tarafına bakan balkonumuz var. Burası da altı metrekarelik. Yani Kaz Dağları manzarasını da görebileceğiniz, bu oksijeni içinize çekebileceğiniz gayet güzel bir yer. Evimizin bu katında biraz tersten başladım, kusura bakmayın. Evimizin bu tarafına doğru geldiğimiz zaman bir e, misafir odamız var. Misafir odamızda ebeveyn banyomuz da var. Ön taraftaki balkonumuza da çıkabileceğimiz alanımız var. Gayet yatak başlığının yanlarına güzel aplikler konulmuş. Bu aplikler tavandaki avizeyle gayet uyumlu olmuş. Birbirleriyle bir takım olmuş adeta. Hemen burada bir banyo vereceğiz. Yeni nesil bir duşakabinimiz. Daha doğrusu buna başka bir şey diyorlar ama ismini şu an hatırlayamayacağım. Eğer aklınıza gelirse yorumlarda yaparsanız biz de öğrenmiş oluruz. Hemen sağ tarafa doğru geldiğim zaman gayet geniş bir oda bizi karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi on dokuz metrekarelik bir alanımız var. Burada ön balkona çıkış imkanımız var. Ön balkona çıktığımız zaman da havuzumuzu da bahçemizi de görebiliyoruz. Site içi konsepti olduğu için böyle kendi yoğun çamlarımıza kadar da hepsini görebiliyoruz. Ki zeytin ağaçlarımız da var. Evimizin yerden ısıtma olduğunu söyledim, hatırlamıyorum ama evimiz yerden ısıtma. O ayrıntıyı da vereyim. Yine aynı şekilde spot yatak. Bunlar zaten villalarda. Bunlar olmazsa olmaz diyebiliriz. Şurada yerde ısıtma paneli olması lazım. Evet. Aynı şekilde. O zaman bir üst kata doğru da devam edelim. Villamızın ikinci ve son katına geldiğimiz zaman e, villamızın fiyatını vermedim bu arada. yirmi beş milyon bir fiyata sahip. Artık bunları video arasında e, söyleyeceğim. Çünkü biraz söylemeyi istiyorsunuz. Hemen bu tarafa geldiğimiz zaman da çatı katı konseptli bir oda bizi karşılıyor. Yine misafir odasında olduğu gibi burada spotlar konulmuş, daha doğrusu aplikler konulmuş. E, avizeyle uyumlu. Ve burası çok sıcak, çok tatlı bir alan olmuş. Terasımıza doğru çıkabileceğimiz bir kapımız var burada. Sürgü olarak tasarlanmış. Açıkçası zaten bunlar sürgü olarak tasarlanmalı. Yerden aşırı derecede tasarruf yapılıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kırk metrekareye yakın bir alan bizi karşılıyor. Hemen bu tarafı göstermek istiyorum size. Yani şuradan bir deniz manzarası görebiliyoruz. Çok aman aman böyle büyük bir deniz manzarası görmüyoruz ama gayet yeterli bir deniz manzaramız var. Bu taraf zaten alabildiğine dağ manzarası. İnanın şu an bu e, oksijeni sizin de içinize çekmenizi isterdim. Gerçekten çok güzel. Bu katımızdaki bir ayrıntıyı daha vereyim. Bu katımızda da şöyle bir e, mutfağımız var. Özür diliyorum. Burada da bir mutfağımız var. Gayet yeterli ölçüde olmuş. Şimdi terasta mangal yaktığınız zaman burada da işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Buraya da isterseniz mini bir bar buzdolabı konulabilir. Aynı şekilde mini bir buzdolabı. Hemen bu kattaki son olarak ayrıntıyla vereyim. Bak gel istersen bu tarafa. Evet. Burada da yine bir banyo V C'miz var. Küçük ama yeterli diyebiliriz.
Evet, gösterdiğimize göre bahçeye inelim, kapanış yapalım. Videomuzun finaline doğru gelirken sizlere bir iki ayrıntıdan daha bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi giriş kapımız birbiriyle bir bütün. Ana bahçe kapısından girdikten sonra iki villa ortak bir yol kullanıyor. Buradan ayrılıyor, o tarafın bahçesi ayrı. Yine o tarafta da evinize girebileceğiniz bir e, ana bahçe kapısı var. E, dış mantolamalarımız yapılmış. E, bahçemizin içerisinde zeytin ağaçlarımızın olduğu, zaten bölgesel olarak çok avantajlı bir konumdayız. Görmüş olduğunuz bütün villalarımız genel şartlarda tanıttıklarımız Güre bölgesinde. Çünkü bu bölge Güre bölgesi, villalar bölgesi ve genelde hep müstakil yaşam tercih eden kişiler burada yerler satın alıyorlar. Siz de bunun gibi bir müstakil almak istiyorsanız fiyat bu bana biraz yüksek geldi, daha aşağısını istiyorum ya da yeterli değil özellikler, bana daha özellikli bir villa bul derseniz elimizde gayet yeterli sayıda villalarımız mevcut. Sadece bizlere yorumlarda bildirmeniz ya da aşağıya bırakmış, sanırım şuraya bırakmış olduğum telefondan bizleri arayabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesi için de kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Heh, bu arada atlamadan söyleyeyim. E, villamızın fiyatını tekrar belirtmek istiyorum. yirmi beş milyon bir fiyatı var. Ve e, siz de bu bölgenizde mülklerinizi satmak isterseniz yine bizlerle şu aşağıya bırakmış olduğum telefondan irtibata geçebilirsiniz. Ayanoğlu Gayrimenkul sevgiler diler. Hoşça kalın.